Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle harekeleri öğreneceğiz Kur'an'daki. Kur'an'a geçme harekeleri. Şimdi üstünü yazalım. Kaldığımız yerden devam edelim. Harekeleri öğreniyoruz arkadaşlar. Şimdi üstün bir harfi normal okutur. Yani bakın. E, I, Ü, E, E. Bildiğin E diye okutur. Esne ise İ diye okuturur. Ama altına konur. Üstün üstüne konur. Esre altına konur. Misal bakın bunun gibi. Bakın. E, I, Ü. Boğazdan çıkacak böyle. Esre, ötre, üstün, ötre, esre. Bunlar Kur'an'daki ilk başlayan harekelerdir. Sonracıma ikinciye geçtiğimizde de iki üstün, iki ötre, iki esre çıkar. Bunlar da bunların aynısı gibidir ama sadece bir farkı vardır. Onları da böyle sonuna ne koyar böyle. Üstünler iki tanelerde, bir tanelerde bir şey olmaz ama iki ötrelerde, iki üstünde, iki esrede en, in, ün, ben, bin, bün diye okutturur. Misal bakın en, in, ün falan. Bakın misal bunlarda. Bakın B, B, bü, B, B, bü. Bunlar da farklı yazılışları. Şimdi bakın. Burada medde bir elif uzatıyoruz. B, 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 durun. B, B, B. Bir elif uzatılıyor. Onu da şöyle gösterebilirim. Şimdi arkadaşlar iki üstünden N sonuna bir N ekler. Birazcık daha uzatır. N sonuna bunun örneği sadece sonuna ne eklemiş. Atıyorum. Misal bakın bunun gibi. Cim'de nerede? Bakalım. Bakın. Cen, cin, cün. Cen, cin, cün. Cen, cin, cün. Ben, bin, bün. Sonra pardon. Ben, bin, bün. Sen, sin, sü. Sen, sin, sün. Ondan sonra cima. Ten, tin, tün. Ben, bin, bün. Sonra en, in, ün. Bütün hepsinde öyle devamlar. Sonracıma ikinci harfim neydi? Sonraki harfimiz de cezim. Cezim sonuna cezim birleştirir. Harfi böyle birleştirir. Cezim. Atıyorum mesela şunun gibi. Cezimin yuvarlak bir harf yuvarlaktır ve cezim diye yazılıyor. Bu öyle yazılıyordur. Cezim de şöyle bir şey yapar. Atıyorum neredeydi? Bulalım. Ha, bakın. Üb, üb. Böyle üb, böyle birleşiyor, böyle içine giriyor gibi. Üb, üptü, üptü, üptü. Atıyorum misal başkası da var. Bak, şeddeyi daha söylemedim. İp, böyle ip, ipti. Sonra ipti böyle okunuyor. Sonra siz şimdi sorarsanız yorumlarda bu V neden, V neden konuluyor? V de onu bir elif uzatıyor. Buralarda gözükmez ama pardon gözüküyormuş. İşte V de bir elif aynı şekilde uzatıyor. Bir elif. İşte cezimin de kullanımı budur. Sırada şedde. Hani herkesin bildiği Allahu Ekber'in böyle yazılışı olur ya. De. Allah. Allah. L'yi iki kere yaptırıyor. Yani bu çarpıyor birbirine. Çarpıyor derken atıyorum. Misal bakın şunun gibi. Eb, B. Yani harfi iki tane yapıyor gibi benzeri. Eb, B. Üb, B. İşte böyle eb, B, ip, B, üp, B falan iki kere uzatıyor harfimizi. Her harfleri böyle uzatıyor. Şedde bu amacı dönüyor. Med de böyle bir yazılışı var. Med 4 elif uzatıyor. Atıyorum misal nerede kullanalım? Atıyorum misal bakın şurada. Bakın arkadaşlar. Şurada böyle med var. Med. 4 elif uzatıyor. Nasıl dur? B, B, C, B, C. 4 elif. Med 4 elif uzatıyor. Bir de bunun bir tane daha medi var. Ama bu bir elif uzatıyor. Virgül şeklinden böyle. Virgül gibi yazılır. Atıyorum bunun gibi misal. Aynı Ra'ya Z'ye benziyor falan. İşte bu bir elif uzatır. Atıyorum neredeydi? Bir yere bakalım. Atıyorum bakın buradaki gibi. B, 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 B. Hepsine bir elif uzatıyor arkadaşlar. Şimdi ikincisine geçelim. Met'te demiştik. Bu met harfleri. Bunlar da farklı harfleri var. Atıyorum mesela. Bakın şunun gibi. Bak buradaki şey Burada da var. Aynısı gibi. E, I, Ü. Bunlar aynı E, I, Ü. Ama atıyorum şimdi E ve İ de bu gelir. E de ve İ de bu şey gelir. İşte virgül gelir. Ama Ü'de bu gelir. Ü'de vav gelir. Vav. Bildiğin vav. Ü'de vav gelir. Zaten bakın Ü şeyini göstermişler. Ötreyi göstermişler. Ötre'de vav gelir. S ile yine aynı şekilde med, bu med'i saymıyoruz. Aynısı çünkü. Şimdi Y bildiğin Y ya bu. Bu da Y aynı şekilde bir elif uzatıyor. Atıyorum bir yerde Y görelim. Nerede? Atıyorum bakın şurada. I. Durun. I, B, I, B, I, B, C, I, B, T, I, B, T diye uzatıyor. Birleşimde iki elif uzatıyor. Şimdi med ve bütün harfleri öğrenmiş bulunmaktayız. Şimdi bu harflere okunuşlarını da yapalım. Atıyorum misal nerede? Bulalım nerede okuyalım. En zorlu kısımları da H, H. Bakın en zorlu kısmı şu bölüm. Bu bölümde H ile H'ya çok takılacaksınız. Atıyorum şunu okumaya çalışın. H, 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 H. Zor değil mi? Birazcık zor. Ama diliniz döndükçe alışıyorsunuz. Böylece buranın atıyorum bazı hocalar da buraları veriyorlar. Birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü, dört. Arkasından da geçtikten sonra 5 ve 6. 6 kere her gün bir tane okutursanız 6 gün sonra KURANI KERİM'e geçmiş bulunmaktasınız. O ortasında da KURANI KERİM'in harfleri bir bulunuyor. Şimdi var olmak, var olmak. Burayı da konu işletmedik ama buraya yakın zamanlarda işleyecek hocamız bize. Buraya işlediğimizde de ben size buraları okutturacağım. Beğenip ve like atmayı unutmayınız. Çok teşekkür ederim.